Hepinize merhaba arkadaşlar. Girişimcinin Gözünde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok efsane bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki Instagram üzerinde efsane bir rekabet oluştu ve herkesin bir Instagram hesabı var ve bazıları şu an yüz binlere, beş yüz binlere, hatta bir milyonları geçmiş durumda arkadaşlar. Ee, özellikle girişimci kısım beni takip ettiği için girişimci kısım Instagram'da aynı şekilde girişimcilik üzerine paylaşım yapan Instagram sayfalarını mutlaka takip ediyordur ki onların üzerinden örnek vereceğim. Sadece onlarda değil, gamer'da olsanız, YouTuber'da olsanız, işte girişimcilik üzerine dediğim gibi bir çalışma da yapsanız bunları takip ediyorsunuz ve bunların üzerinden e, bilgiler alıyorsunuz arkadaşlar. Orada gördüyseniz efsane bir paylaşım şekli var ve insanlar sanki e, telefonlarında sürekli belli bir şablon var. Bu şablonu düzenliyorlar ve bunun üzerinden paylaşım yapıyorlarmış gibi bir algı oluşmuş durumda. Yani bizler üzerinde böyle bir algı var. Ama e, şöyle bir durum var. O milyonlara, yüz binlere, işte yüz milyonlara ulaşmış insanlar sadece telefonlarından bu işi yapmıyorlar. Bilgisayardan nasıl paylaşım yapılır ve bunların kontrolü nasıl sağlanır, bugün size onu göstereceğim. O yüzden bugünkü içeriğimiz efsane bir içerik. Evet arkadaşlar. Öncelikle sürekli gelen sorulardan biri işte organik takipçi nasıl oluşur? Bunlar da bu şekilde yaptığınız bilgisayarınız üzerinden oluşturduğunuz şablonlarla düzenli paylaşımlarınız sonucunda insanların aslında insanların öne çıkmasından değil, insanlara öne çıkmasından değil, Instagram artık sizi sürekli paylaşım yaptığınız için önerilenlere çıkartıyor. İşte keşfet bölümüne çıkartıyor. Oradan da insanlar sizlere kolaylıkla ulaşıyor arkadaşlar. Şimdi fazla laf uzatmadan içeriğimize geçelim. Evet arkadaşlar, Instagram'da post bilgisayardan nasıl paylaşılır bunu göstereceğim. Bazıları diyecek ki Instagram otomatik olarak aç, oradan bu işlemleri yap diyecek ama bu şekilde değil arkadaşlar. Öncelikle buradan ben size bir yeni gizli sekme açayım. Çünkü gizli sekme üzerinde biliyorsunuz ki hesap kirli olmuyor. Ee, bunun doğal hali nasıl, sizi açınca ne çıkacak onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Facebook içerik stüdyosuna gidiyoruz. Creator yazdığımızda Creator Studio. Bura içerik stüdyosu, Facebook'un içerik stüdyosu. Sizi şu şekilde bir alan, bir ekran karşılıyor. İçerik stüdyosu diyor köşede. Şurada gördüğünüz gibi içerik stüdyosu diyor. İçerik stüdyosuna Facebook ile giriş yapın. Video, ilham ve yayınlama hepsi tek bir yerden paylaşın diyor. Biz burada Facebook, ha bir Facebook üzerinden çalışma yapıyorsanız da bunda Facebook olarak giriş yaparak buradan bu işleminizi yapabilirsiniz. Ama biz Instagram kısmında ilgili olduğumuz için Instagram'a geçiyoruz. Evet.
Burada da otomatik olarak bizi bir reklam karşıladı. Bunu durduralım. Evet, Instagram'a geçti, geçince de Instagram içerik stüdyosuna hoş geldiniz diyor. Yine Facebook'ta dediği sloganın aynısını buraya da girmişler. Burada bilgisayarınızda Instagram, Instagram'da paylaşımda bulunmak için hiç bu kadar bulunmak hiç bu kadar kolay olmadı. Sadece birkaç tıklamayla bilgisayarınızda nasıl içerik yükleyebileceğinizi, açıklama yazabileceğinizi ve konu etiketleri ekleyebileceğinizi görün diyor ve şurada size bir tanıtım videosu göstermişler. Onun altında bilgisayardan paylaşılan gönderi içeriklerinizi yönetin, güçlü istatistiklere ulaşın. Yani buradan biz istatistiklerimizden içeriklerimize, bilgisayardan paylaşılan gönderilerden her şeye kontrolünü sağlıyoruz. Çünkü burası bizim stüdyomuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu stüdyoya biz bir giriş yapalım. Şuradan artık normal sekmemize döndük. Ee, Facebook Creator dediğimizde otomatik olarak yine dediğim gibi bu sekme çıkıyor. Bunu açtıktan sonra zaten ben Instagram üzerinden giriş yaptığım için otomatik olarak beni aktardı. Ee, girişimcinin gözünden Instagram hesabında biz buradan artık kontrol etmeye başlayacağız. Ben de yeni öğrendim sistemi ve öğrenir öğrenmez size içerik oluşturmak istedim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi profil fotoğrafınız çıkıyor sağ köşede. Daha sonra burada içerik kütüphanesi, gönderiler ve istatistikler bölümü çıkıyor. İstatistiklere giriyorsunuz ve insanların sizde neler yaptığını, işte Instagram üzerinde neler yaptığını görüyorsunuz kolaylıkla. Yani biz burada hani sadece e, gelenler değil, gelenlerin kim olduğu dahi ortada, yani cinsiyetlerine kadar bize veriyor. Yaş ortalamalar mesela. Gördüğünüz gibi bize en çok on sekiz yirmi dört yaş grubu e, takip ediyormuş. Cinsiyet grubu gözüküyor. Aşağıda hangi gün kim ne kadar girmiş sayfamıza bunlar gözüküyor. Hatta bunu gün gün, saat saate bölebilirsiniz arkadaşlar ve bu şekilde de yoğunluğun kaçta olduğunu tespit ederek o saatler içerisinde paylaşım yapmaya özen gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yine sadece bunlarla sınırlı kalmıyor. Ülkeler ve şehirler de gösteriyor size. En çok İstanbul'dan geliyormuş, Osmaniye'den, Ankara'dan, Bursa'dan, İzmir'den. Ee, daha sonra içerik kütüphanesine dönüyorsunuz ve burada videonuz, fotoğraflarınız, döngü sistem, hikayeler, I G T V'de paylaştıklarınız tek tek gözüküyor ve biz tüm içerikler bölümünden içeriklerimizin tamamını görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buradan bir kontrol sağlanıyor. Ee, buna ek olarak eğer bu videonun altına bolca beğeni ve yorum gelirse ve kanalıma da bolca abone olursanız bundan sonra Instagram'a içerik üretirken o şablonlar nasıl oluşturulur onun üzerine bir içerik hazırlayacağım ve sizlerle birlikte e, milyon kişilik Instagram hesaplarımız oluşacak inşallah diyorum. Bunu temenni ediyorum. İnşallah hep beraber çalışırız. Bolca istediğimiz hedeflere ulaşırız ve bolca beğeniler, yorumlar bizim olur arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve aşağıdan beğenip yorumlamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İçerik stüdyosu bölümümüz burada sona erdi.